on üç euroya kaldım hostel arkadaşlar Makedonya'da. Baya temiz. Temiz bir otel. Şöyle bir klimamız var. Normalde hostelde olmuyor aslında. Burada var. Klima var. Temiz. Otel çok temiz. Hostel. Şöyle bir dolap aldım. Anahtarını verdi. Askılığımız var. Yataklar çok temiz bu arada. Çok iyi. Sadece birazcık alan kısa, bazen ayağa kalkarken sorun yaşıyorum. Şöyle başucu prizleri var. Gördüğünüz gibi. Lambamız var. Şöyle perde kapatabiliyorsunuz. Yani şurada olduğu gibi kapanıyor. Şöyle arkadaşlar bir de dışarıdan görüntüsünü de göstereyim. Şöyle ortada şöyle bir masa bırakmışlar, oturabilirsiniz. Dışarıdan da şöyle gözüküyor. Tam gösteremedim. Yani konumu da iyi, her yere çok yakın. Baya memnunum buradan. Yeni geldim işte. Gezeceğiz bakalım. on üç euroya kaldım hostel. Ee, oturma salonu bu şekilde, burada oturabiliyorsunuz. Burada ücretli yiyecekler var. Kliması var şöyle. Televizyon. Güzel, bayağı temiz bir hostel. Buraya geldiğimizde şöyle bir mutfağı var. Bayağı temiz, bayağı güzel bir yer. Aa, buzdolabına bir şey eklemek isterseniz kendinize ait şurada şeyle yapışmalar oluyor. Aldığınız şeyleri e, ismi yazıp buzdolabına ekliyorsunuz. Burada bir mikrodalga fırın var. Burada çay falan var, ücretsiz kahve alabiliyorsunuz. Kahvaltı olarak gevrek falan var, içebilirsiniz. Şurada da ekmek var, kruvasan var. Bu çikolata, bu krem peynir herhalde. Bu çok değişik bir ezme. Şurada da reçel var. Aa, kettle da var, kullanabilirsiniz. Böyle eşyalar falan var. Altta kaseler var. Şöyle göstereyim. Burada çatal falan var, bıçaklar var. Şurada kaplar var. Kullanabileceğiniz yapan, yemek yapmak isterseniz. Şu şekilde tava var. Baya güzel bir hostel. Çok temiz. Konumu da çok iyi. Her yere çok yakın. Bu şekilde. Şurada bardaklar vardı galiba. Şurada marklar var. Fincanlar.
Baya güzel. Çok iyi bir hostel burası. Şimdiye kadar kaldığım en iyi hostel, en iyi temiz hostellerden bir tanesi. Yani inanın gelmek isterseniz eee, Instagram'dan mesaj atarsınız, size ismini yazarım. Baya güzel bir hostel. Çok temiz bir de. Şöyle oturma alanı falan. Ben bayağı beğendim.